Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle 1. cilt 35. cüzdeyiz Fütuhat-ı Medine'nin. Hakikat, Fütuhat-ı Medine'nin 1. cildinin 11. ayeti kerimesi Zuhruf suresinin 82. ayeti kerimesindeyiz. İki adet var olan Rabbinin ikincisindeyiz. Ve biliyoruz ki onun öğretişi vermekledir. Bu başlıkla hareket ettiğimizde bizim ondan öğrenmemiz, onun bize bir öğretmen gibi bunları aktarmaya mecbur olmasıyla değil, onun vermesiyle hasıl olur. Onun vermesi, onun öğretişinin bir biçimidir. Öğretmenin de kendi zihninde var olanın bir başkasına bu öğretişi diliyle aktarıyor olması, zihninin diline mecbur olmasındandır. Eğer bu mecburiyet olmasaydı, kendi zihninde var olan bilgiyi başkasına aktarması mümkün olurdu ki bu imkan da vardır. Ancak insanoğlunun zihinden zihine böyle bir aktarımı gerçekleştirmesi yine onun izni ilahisiyle mümkündür. Biz dile mecbur edilmiş nefsani illetlerle kapsanmış olabiliriz. Ancak hakikat o ki verilmiş olana erişmek varlığın hiçlik cihetinden anlamayı elzem kılmaktadır. Zira bizler neyin verildiğini bilmediğimiz bir yolculuğun içerisindeyiz ve bilmediğimiz her şeyi hem bir hiç demekte hem de hiçe doğru yolculuk almayı arzu ederiz. Bu arzumuz aslında bu elzemin kendi hayatımızda varlığıyla izah edilmelidir. Evet, kendimizi o mecburiyet dairesinde kabuldar olduğumuzun farkında oldukça kuvvetlenen imanla hiçlik cihetinden gelmiş olan hakikati anlamaya bizleri kolay bir mecburiyete dahil eder. İnsanoğlunun nefsi ise bu mecburiyeti bu kelimeden de olsa gerek nefretle ve illetle anıverir. Oysa ki erişmek insanoğlunun arzusudur. Bu arzu bilgi ve öğrenme biçimiyledir. Ancak bu illaki hangi cihetten geldiğini bilmezcesine yürütülen bir yürüyüş haline gelirse her seferinde bilgiyi bilgiyle tamamlamak ister. Halbuki hiçbir bilgi tam olarak bir başka bilgiyle tamamlanmıyor. Her birisi bir başka yerden bir araya geldiğinde bir anda bambaşka bir bilgiyle karşınıza çıkabiliyor. O halde burada bilgiyi bilmekten ziyadesiyle anlamak da bir başka hakikati doğuruyor. Anlamak, anlamakla anlaşılmayacağından varlığın izahı, izahın var edilmesiyle mümkün oluyor.
Yani bizler bir şeyi izah ederken onun anlamını ayrıca biliyoruz. O var olmasaydı da onun anlamı ondan ayrı olarak hasıl olacaktı. Bu aynı zamanda bir varlığı bir başka anlamda kullanabilme yeteneğiyle karşımıza çıkıyor. Bu yetenek bizlere bir maddenin ve bir mananın farklı manalarla kullanılabileceğine dair farklı bir yelpazeyi sunuyor. Bu yelpaze imkan dairesini oluşturuyor. Bu imkan dairesi insan zihninden daha geniş olan imanın kuvvetiyle ruhani bir hikmete ve hakikate kapı aralayabiliyor. İman bu mümkünün gelişi ahireti olarak açıklanabilmektedir. Evet, çünkü hakikat tam olarak her şeyi ahirette anlamaya başlıyor olacağız. İşte iman ehlinin daha oraya gitmeden buradan ben buna inandım demiş olması bir zaman sonra anlamın anlamıyla kendisinde varlığın izaha dönüşüne mecbur olur. Yani insanoğlu bazen o ayet-i kerimelerin içerisinde dönüp dolaşırken, onun tefsirini okurken, Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri arasında ilerlerken gerçekten aradığı izahı okuduğu için değil, o iman ile o yolculukta olduğu için kavramaya başlar. İnsanoğlunun en zorlandığı alansa her yolculuğa çıkmadan önce kendisine bir sebep sunulmasını arzu etmesindendir. Halbuki sebepler kendisini itmiş, o yola sokmuşsa yolun içinde olmanın sebebini aramak sadece geri dönmeyi arzu etmektir. Bizler bir sebep dairesinde yürümeye mecbur olan değil, bir aşk dairesinde muhabbete dahil olmak isteyenlersek eğer, yolda yürüyor oluşumuzun anlamını yolda yürüdüğümüz müddetçe hissediyor olmalıyız. Yani yolda olan adamın her anda yeni bir finali yaşadığında duracak olmasına inanmanız iman zafiyetinin bir göstergesi olur. Zira ehli iman belki de o ferasetiyle her attığı adımda, her anında, her gidişatında o sonu çoktan son defa olmamak kaydıyla yaşıyor. Ancak yaşanılan her şeyin kendisine vermiş olduğu lezzet ne sonu son ediyor ne de başı baş ediyor. Başı ve sonu olmayan ahadiyet, samadiyet, vahdaniyetle kuşanmış olan o esasa muhteşem bir yolculuğun içerisinde yolculuğun kendisi büyük bir lezzet veriyor. Buna da lezzeti imaniye deniyor. Varlık bu lezzeti bir anlamla ifade etmesi mümkün değil. Zira her anlam ne sonu ne başı olmayan o izah içinde sürekli başka bir hale bürünüyor. Bu da yaratıcının müthiş ve büyük ve kebir oluşunun bir başka ibaresiyle kendilerine arz olunuyor. Bir dahaki bölüm görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.